Merhaba sevgili ikizler. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Özellikle eviniz ve aile bireylerinizle alakalı parasal bir konu gündemde olabilir. Eğer bir sorun varsa bu sorunu çözüm bulmak için günü değerlendirebilirsiniz. Diğer taraftan beklenmedik olumlu bir gelişme de maddi açıdan sizi rahatlatabilir ve sevindirebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Bu sabah 8.32'de Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Bugün duygusal olarak hassasiyetlerimiz, yakınlarımız, ailemiz, evimiz ve güvenliğimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Ay sabah ve öğle saatlerinde Kuzey Düğüm, Merkür ve Neptün'le üçgen açı yapacak. Kendimizi rahat ve güvenli hissetmemiz daha kolay olabilir. Gün içerisinde iş ve özel girişimlerimiz de bugün rahat ilerleyebilir ve duygusal paylaşımlarımız da artabilir. Evimiz ve ailemizle ilgili işlere zaman ayırabilir, yakınlarımızdan da çeşitli destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.